Merhaba arkadaşlar, bu bölümde birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerden hazırladığımız tekrar testinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruya bakıyoruz. Verilen denklemi sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. ikiyi içeriye dağıtıyorum. dört x artı on dört eşittir beş. Eksi içeriye dağıtırsak eksi altı, eksi ile eksi çarptım artı x dedim. dört x artı on dört eşittir eksi bir artı x oldu. X'i sol tarafa, on dördü sağ tarafa alıyoruz. dört x eksi x eşittir eksi on dört eksi birden üç x eşittir eksi on beş. Her iki tarafı üçe bölersek x eşittir eksi beş. Yani cevap A seçeneği. Geçiyoruz ikinci soruya. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. iki ile üç x'i çarptık altı x. iki ile eksi yediyi çarptık eksi on dört eşittir diyoruz. üç ile iki x'i çarptık altı x. üç ile eksi biri çarptık eksi üç. altı x'i sol tarafa, eksi on dördü sağ tarafa alıyoruz. altı x eksi altı x eşittir on dört eksi üç oldu. sıfır eşittir on bir. Tabii ki böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesi boş kümedir. Geçiyoruz üçüncü soruya. Yanda verilen işlem çokgenin içindeki sayının kenar sayısına bölünmesiyle yapılmaktadır. Buna göre aşağıdaki eşitliği sağlayan x değeri kaçtır? iki x eksi üç altıgen içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla iki x eksi üç bölü altı artı dörtgen var. X artı bir bölü dört dedik. Eşittir diyoruz. Eşitliğin sağ tarafında sekizgen var. X artı dokuz bölü sekiz dedik. Burada payda eşitliyoruz. Burayı dört ile, burayı altı ile, burayı da üç ile genişlettik. dört ile iki x'i çarptık sekiz x. dört ile eksi üçü çarptık eksi on iki. Paydayı yazmıyoruz artı. altı ile x'i çarptık altı x. altı ile biri çarptık artı altı dedik eşittir. üç ile x'i çarptık üç x. üç ile dokuzu çarptık artı yirmi yedi. X'li ifadeleri sol tarafta toplarsak sekiz x artı altı x on dört x. üç x de sol tarafa aldık. on dört x eksi üç x eşittir diyoruz. altı eksi on iki eşittir eksi altı yaptı. Eşitliğin sağ tarafını aldığımızda artı altı. yirmi yedi artı altı dedik. on dört x eksi üç x eşittir on bir x. yirmi yedi artı altı otuz üç yaptı. Eşitliğin her iki tarafını on bire bölersek x eşittir üç yapar. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz dördüncü soruya.
Yanda kürelerin ağırlığı on iki kilogram, küplerin ağırlığı x kilogramdır. Terazi dengede olduğuna göre bir küpün ağırlığı kaç kilogramdır? Sol kefeye baktığımızda dört tane küre var. dört çarpı on iki diyoruz, eşittir. Sağ kefede iki tane küre var. iki çarpı on iki. üç tane küp var. üç çarpı x dedik. dört çarpı on iki kırk sekiz eşittir. iki çarpı on iki yirmi dört artı üç x. yirmi dördü sol tarafa aldık. kırk sekiz eksi yirmi dört eşittir üç x. yirmi dört eşittir üç x ise her iki tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir sekiz olur. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar beşinci soruya. Denkleminin köklerinden biri üç olduğuna göre m kaçtır? Denklemin kökü yani denklemi sağlayan değer üç ise x gördüğümüz yere üç yazmamız gerekiyor. iki çarpı üç altı eksi m bölü x yerine üç yazdığımızda üç eksi iki bir oldu artı on iki bölü burada x gördüğümüz yere üç yazarsak beş eksi üç iki oldu eşittir yedi dedik. altı eksi m artı on iki ikiye böldük altı eşittir yedi dersek on iki eksi m eşittir yedi. Bu durumda m eşittir beş olur. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz altıncı soruya. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre bu denklemin kökü kaçtır? Birinci dereceden bir denklemse x'in en büyük derecesinin bir olması gerekiyor. Dolayısıyla x kareden kurtulmak için m eksi üçü sıfıra eşitliyoruz. Bu durumda m eşittir üç oldu. M yerine üç yazarsak üç artı bir dört oldu, dört x eksi üç çarpı üç dokuz oldu. Eksi on bir eşittir sıfır dedik. Bu durumda dört x eşittir. Eksi dokuz eksi on bir eksi yirmi eşitliğin sağ tarafını aldık artı yirmi. Eşitliğin her iki tarafını dörde bölersek x eşittir beş yapar. Yani cevap A seçeneği. Geçiyoruz yedinci soruya. Verilen denklemin çözüm kümesini istiyor bizden. Paydası aynı olanları aynı yere toplayalım. beş bölü x eksi iki sol tarafa, eksi iki x artı sekiz bölü x artı üçü sağ tarafa alıyoruz. üç x eksi bir bölü x eksi iki eksi beş bölü x eksi iki eşittir dedik. X artı bir bölü x artı üç artı iki x artı sekiz bölü x artı üç. Paydalar eşit. üç x eksi birden beş çıkarırsak üç x eksi altı olur. Bunu da üç parantezine alırsak X eksi iki oldu bölü x eksi iki eşittir dedik. X artı bir ile iki x artı sekizi toplarsak üç x artı dokuz yapar. üç parantezini alırsak üç parantezinde x artı üç oldu bölü x artı üç diyoruz. Sadeleştirdik. Bu durumda üç eşittir üç yaptı. Demek ki paydayı sıfır yapan değerler hariç tüm reel sayı değerler için bu denklem sağlanıyor. Dolayısıyla çözüm kümesi reel sayılar eksi eksi iki virgül üç oluyor. Çünkü paydayı sıfır yapan değerlerden birisi x eşittir iki, diğeri de x eşittir eksi üç. Bu iki değerin dışındaki tüm reel sayıları bu şekilde ifade ediyoruz. Geçiyoruz sekizinci soruya. Denkleminin kökü sıfır, bir, iki, dört kümesinin elemanlarından biri ise k kaçtır? Kök sıfır olabilir mi? Eğer sıfır olursa birinci terimin paydası sıfır olduğu için ifade tanımsız olur. Dolayısıyla sıfır olamaz. Peki bir olabilir mi? İkinci terimin paydasında x gördüğümüz yere bir yazarsak payda sıfır oluyor. Dolayısıyla ifade tanımsız oluyor. bir de alamıyoruz. Peki iki olabilir mi? Son terime baktığımızda x gördüğümüz yere iki yazarsak paydanın sıfır olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla iki de olamaz. Demek ki kök kesinlikle dört olmak zorunda. X gördüğümüz yere dört yazarsak sekiz bölü dört artı dört iki daha altı, altı bölü dört eksi bir üç oldu. Eşittir diyoruz. K eksi iki bölü x yerine dört yazdık, dört artı bir beş oldu. Eksi dört bölü x yerine dört yazdığımızda dört eksi iki iki oldu. sekizi dörde böldük iki, altıyı üçe böldük iki, eşittir diyoruz. K eksi iki bölü beş eksi iki oldu. Eksi ikiyi sol tarafa aldık. iki, iki daha dört, iki daha altı oldu. Eşittir diyoruz. K eksi iki bölü beş, beş ile altıyı çarptık. K eksi iki eşittir otuz oldu. Buradan da K eşittir otuz iki olur. Yani cevap E seçeneği. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. Denkleminin çözüm kümesi reel sayılar olduğuna göre m artı n aşağıdakilerden hangisine eşittir? M eksi üç x artı on iki eksi iki n eşittir dört x artı n artı üç dedik. Denklemin çözüm kümesi reel sayılarsa m eksi üçün dörde eşit olması gerekir. Yani x'lerin katsayıları aynı olacak. M eşittir yedi yaptı. Sabitlerinde eşit olması gerekiyor. on iki eksi iki n eşittir n artı üç dedim. Eksi iki n'i sağ tarafa, üçü sol tarafa alıyoruz. on iki eksi üç eşittir üç n oldu. Bu durumda dokuz eşittir üç n ve n eşittir üç yaptı. M artı n kaçtır diye sormuş. üç artı yedi eşittir on diyoruz. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz onuncu soruya. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m çarpı n aşağıdakilerden hangisi olamaz?
M eksi dört x bölü üç, dört x eksi altı x eksi iki x oldu. Artı n eksi yedi, biri de sol tarafa aldık. Eksi bir, eksi sekiz oldu. N eksi sekiz eşittir sıfır dedik. Eksi iki x'in altında bir var. üç ile genişletiyoruz. M eksi dört x eksi altı x bölü üç artı n eksi sekiz eşittir sıfır dedik. X ortak parantezini alırsak m eksi dört eksi altı m eksi on olur. M eksi on çarpı x bölü üç artı n eksi sekiz eşittir sıfır. Çözüm kümesi boş küme ise x'in katsayısının sıfır eşit olması gerekir. Dolayısıyla m eksi on eşittir sıfır dersem m eşittir on oldu. Sabitin de sıfırdan farklı olması gerekiyor. N eksi sekiz eşit değildir sıfır dersek n eşit değildir sekiz oldu. Bu durumda m çarpı n kesinlikle seksen olamaz. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz on birinci soruya. Denkleminin kökü kaçtır? Bu sorunun çözümünü şu şekilde yapalım. altıyı hangi sayıya bölersek üç yapar? Tabii ki ikiye. Burası iki oldu. dörtte neyi çıkarırsak iki yapıyor? iki olmalı. Burasına iki yazdık. ikiyi hangi sayıya bölersek iki yapacak? bire. Demek ki burası da bir oldu. beşten hangi sayıyı çıkarırsak bir yapıyor? dört. Dolayısıyla x eksi bir bölü üçün dörde eşit olması gerekiyor. Buradan x eksi bir eşittir on iki ve x eşittir on üç oldu. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz on ikinci soruya. X'in hangi değeri için y hesaplanamaz? Bir defa y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Bunun için de önce y'li ifadeleri bir araya toplayalım arkadaşlar. Eksi dört y'yi sağ tarafa alıyorum. Eksi biri de sol tarafa. Bu durumda iki x eksi beş, eksi biri sol tarafa alırsak artı bir yazdık. Eşittir diyoruz. altı x y, eksi dört y'yi sağ tarafa aldık. Artı dört y oldu. Eksi beş artı bir eksi dört. iki x eksi dört eşittir. Y parantezini alırsak y parantezinde altı x artı dört oldu. Her iki tarafı altı x artı dörde bölersek y eşittir iki x eksi dört bölü altı x artı dört oldu. Paydanın sıfır eşit olduğu durumda y tanımsız olur. Dolayısıyla altı x artı dört eşittir sıfır dersek altı x eşittir eksi dört. Her iki tarafı altıya bölersek x eşittir eksi dört bölü altı. X yerine eksi dört bölü altı, yani sadeleştirirsek eksi iki bölü üç yazdığımızda y tanımsız olacak. Cevap C seçeneği. Geçiyoruz on üçüncü soruya. Denklemi sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Önce ifadeyi düzenliyorum. bir bölü m eksi beş bölü n içeriye dağıtırsak eksi beş bölü n çarpı n bölü beş Eksi beş bölü n çarpı eksi n bölü m eşittir iki bölü x eksi bir dedik. Sadeleştirirsek burada eksi bir oldu. bir bölü m eksi bir. Yerine geldiğimizde eksi ile eksi çarptık artı. N'leri de attık. Artı beş bölü m oldu eşittir iki bölü x eksi bir dedik. Eksi birleri atıyoruz. Paydalar eşit. altı bölü m eşittir iki bölü x oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak altı x eşittir iki m. Bu durumda x eşittir iki m bölü altı, sadeleştirdim. M bölü üç. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz on dördüncü soruya. İfadesini tanımsız yapan x değerlerinin toplamı kaçtır? Rasyonel bir ifade tanımsızsa paydası sıfır eşittir. Dolayısıyla x eksi üç eşittir sıfır için ve iki artı dört bölü x eksi üç eşittir sıfır için ifade tanımsızdır. iki artı dört bölü x eksi üç eşittir sıfır için ifade tanımsız. Birincisinde x eşittir üç. iki artı dört bölü x eksi üç sıfır eşitse dört bölü x eksi üçün eksi iki olması lazım. Bu durumda x eksi üç de eksi ikiye eşit olacak. Yani x yerine bizim bir yazmamız gerekiyor. Demek ki x eşittir bir ve x eşittir üç için ifade tanımsız. Dolayısıyla üç artı bir eşittir dört diyoruz. İşaretledik. Geçiyoruz on beşinci soruya. Bir sayının üç katının beş eksiğinin yarısı aynı sayının iki katının on fazlasının bir bölü üçüne eşit olduğuna göre bu sayı kaçtır? Bu sayıya x dersek üç katı üç x oldu. beş eksiğini eksi beş diye yazdık. Yarısını da böldük iki. Eşittir diyoruz. iki katının yani iki x on fazlasının bir bölü üçü bölü üç diye yazabiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak üç ile üç x çarptık dokuz x, üç ile eksi beş çarptık eksi on beş eşittir diyoruz. iki ile iki x çarptık dört x, iki ile onu çarptık yirmi. dört x sol tarafa aldık. dokuz x eksi dört x eşittir. Eksi on beş sağ tarafa aldık. yirmi artı on beş. Bu durumda beş x eşittir otuz beş yaptı. Her iki tarafı beşe bölersek x eşittir yedi olur. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz bu bölümdeki son soruya. Denklemi sağlayan x sayısının m türünden eşiti nedir? üç m x'i sol tarafa alıyoruz.
Nx eksi üç mx eşittir. altıyı da sağ tarafa alacağız. iki n bölü m eksi altı oldu. Burada x parantezini alırsak x parantezinde n eksi üç m eşittir diyoruz. Sağ tarafta paydaları eşitlersek iki n eksi altı m bölü m oldu. Bu durumda x çarpı n eksi üç m eşittir dedik. iki parantezinde n eksi üç m bölü m oldu. Eşitliğin her iki tarafını n eksi üç m'e bölersek. Şöyle böldük. bir, bir. Buradan x eşittir iki bölü m yaptı. Yani cevap C seçeneği. Böylece testimizdeki son sorumuzun çözümünü de yapmış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.